Herkese merhaba. Adana'nın meşhur muzlu sütünü hazırlayacağız. Keşke gidip orada içebilsek tabii. Ama olayımız ulaşamadığımız bir lezzeti ev ortamında denemek. Sonuç çok iyi, sizlere de öneriyorum. Buyurun başlayalım. Yarım litre yağlı sütüm var. Şişe günlük sütlerden kullandım. Yağ oranı ve lezzeti daha iyi kutu sütlere göre. Bulabilirseniz günlük şişe süt ile hazırlayabilirsiniz. Yarım litre sütümü soğuğa dayanıklı bir kaba döküyorum. Kabımın kapağını kapatacağım. bir buçuk iki saat buzdolabının soğutucu kısmında bir buçuk iki saat bekleteceğim bu şekilde. Yarım litre süt için iki adet muz kullanacağım. Ben böyle yerli muz kullanıyorum. Gramaj olarak bu ikisi toplam üç yüz gram. Muzlarımı şimdi minik minik parçalayacağım. Böyle halka halka bölelim. İki muzumu da bu şekilde parçalara ayırdım. Sütümü buzluktan çıkardım. Bakın böyle bir kıvama geldi. Donmadı ama bayağı bir e, kenarlardan bu şekilde karlandı. Bir kaşık yardımıyla iyice karıştıralım. Mutfak robotuma dilimlediğim muzlarımı alıyorum. Üzerine de dondurduğumuz sütümüzün tamamını dökeceğiz. Tamamını dökelim muzların üzerine. iki yemek kaşığı da bal ilave edeceğiz. Bal alerjiniz varsa ya da bal tüketmiyorsanız bir yemek kaşığı toz şeker kullanabilirsiniz. Kullandığınız muz tatlı ise ve şeker de sevmiyorsanız tatlandırmaya da bilirsiniz. Artık makinamı çalıştırabilirim. Makinemin kapağını kapatıyorum. Ee, ve otuz kırk saniye kadar e, bu şekilde muzumu, sütümü ve balımı makinamda çevireceğim. Çok kısa sürede güzel, serinletici bir yaz içeceği hazırladık. Şimdi beraber servise de hazırlayalım. Bu güzelliğe bakar mısınız? O kadar güzel bir kıvamı var ki içen herkes çok seviyor. Yalnız hazırlandığı gibi tüketilmesi gerekiyor. Bekleyince muzdan dolayı renginde kararma olabiliyor.
Serinletmesi ve lezzetinin yanında oldukça besleyici ve doyurucu, enerjinizi arttıracak bir içecek. Bal midede tokluk hissi veren mucize bir besin. Muz doyurucu bir meyve. Süt ile de protein ihtiyacınızı karşılamış olacaksınız. Yapın ve için derim. Sağlığa ve serinliğe. Abone olup beğeni tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.